Misafirlerimiz herkese afiyet olsun. Şu an olduğumuz koyumuzun adı Akvaryum Koyu.
Sağ olun. Oh,
45 dakika buradayız.
okay.
Herkese iyi eğlenceler. Yes guys.
Thank you.
Aquarium Way Beach Stop 45 minutes. Have a nice time.
Evet değerli kardeşlerim, değerli takipçilerim, bugün tatildeyiz. Artık bir yoğun yılın ardından biraz dinlenelim dedik ve yıl sonunda dinlendikten sonra inşallah yakında da işimizin başına döneceğiz. Şu anda Fethiye'de tatildeyiz ve bir gemi turuna çıktık. Ve burası da biraz önce kaptanımızın anons ettiği üzere akvaryum koyuymuş. Bu güzel manzaranın eşliğinde ve kamerada da oğlum Fatih Mehmet Soysal var. Çok güzel bir manzara. Evet, biraz tatilime devam etmek istiyorum ve buradan sizlere selamlarımı sunuyorum. Selamlar.
Nasılsınız arkadaşlar? Papağanımız ismi Zeynar.
Evet, gençlerle biraz önce tanıştık. Değil mi? Bir isim verdik. Önce Mami'ydi, şimdi...
Önce ismi Mami'ydi. Sonra işte biz de yeni bir isim koyalım dedik. Fethiye'nin meşhur olan neyi var diye düşündük. Zeytin ve narı var dedik. Sonra zeytinin zeyini aldık. Narla birleştirdik. Zeynar oldu. Hayırlara vesile. Papağanımız akşamları tek başına kalınca böyle dolabı açıyor. Bira varsa açıyor, böyle bira içiyor. Sonra sabaha kadar bülbül gibi ötüyor. Bu şekilde. Makao papağanı Amerika'dan geldi. Yaklaşık bir 3000 dolar civarında bir şeydi en son. Şu an ne kadar bilmiyorum.
Ciddi mi? 3000 dolar mı?
Yok abi, <laughs> ciddi, ciddi değil. Her şey şaka. Bunların hepsi şaka. Ben de
Bana şey dedin önce, ODTÜ mezunuyum.
Bilir bu. Gel gel sen de katıl aramıza.
Bir fotoğraf çek ya.
Fotoğrafçımız Emre Bey.
Gel Anisa gel.
İstanbul ODTÜ Üniversitesi mezunu.
Kendisi gel. Buyurun.
Hadi çekelim. Tamam, çek hadi.
Hadi çekelim diyor.
Çek bir tane, ondan sonra annesine vereyim.
Çekelim. Hadi gel.
Kızım vereceğim. Hadi gel.
Gel. İşte böyle hayat devam ediyor. Fethiye'deyiz, tatildeyiz.
Sesi bir kontrol edelim.
Burada Gaziantep'li hemşehrilerimiz var. Değerli abim. Akraba çıktık onunla, soyadı Kılıç. Saygılar, sevgiler. Papağan şu an sinirlendi.
Cem.
Diyorlar. Fotoğrafçımız da burada. Manzaramız bu şekilde. Dağlar, denizler. Aynen. Şu an güzel ailemizi fotoğraf çekiyoruz. Papağanla. Evet, buyurun Emre ile konuşun.
Evet. Emre, nasıl bir şey burada fotoğrafçılık yapmak?
Çok zor bir iş abi.
Niye? Ne zorlukları var?
Milletle uğraşacağım.
Niye? <laughs> Şöyle görünmüyorsun ama. O da bizi görsün yani. Neden zor? Bu işi mi yapıyorsun devamlı?
Neden zor? Yok, ben öğrenciyim aslında.
Öğrenci ne okuyorsun? Ne okuyorsunuz?
Makine okuyorum.
Makine mühendisi. Ha, benim büyük oğlum da makine mühendisi.
Vallahi hangi üniversite?
Evet, evet. O Hollanda bitirdi. Hollanda, Amsterdam'da bitirdi.
Güzel.
Evet. Şu anda mühendis olarak çalışıyor. O değil de daha büyüğü. Bu da okuyor daha, bu bitirmedi.
Emre Bey yüzünüz gözükmüyor.
İnşallah bitiririm.
İnşallah. Kaç sınıfsın?
3.
Yazları mı bu işi yapıyorsun yoksa devamlı yazları geziyorsun, böyle şey yapıyorsun.
Yaz. Aynen.
Turistlerle de görüşüyorsun. İngilizce ilerletiyorsun.
Arapçam da var.
Arapçada. Ente betekellem Arabiya.
أتكلم العربية.
Maşallah. Ente fi Mardin?
Hataylıyım.
Hatay.
Ha.
Ha, ente fi Hatay. Tekellemu Arabiya.
الفصحى.
<laughs> Şey nereli? Cem.
O arkadaş da Hataylı.
Hataylı.
Ha.
Ha. Hazır tekellem Arabiya?
يتكلم العربية.
Tekellem. Oo, maşallah. Ben de yok ya. Hepsi buydu.
Hayır oğlum.
<laughs> Hepsi buydu.
Gel bak.
Gerçekten güzel. Nerelere gezdik şimdi? Biraz da buradan bilgi verelim. Bizim hoşumuza gitti yani. İlk defa böyle bir tur yaptık. Hoşumuza gitti. Yani gerçekten güzel oldu. Tavsiye ediyorum insanlara. Zaman zaman böyle kısa videolar yapıyoruz. Ben normalde böyle tur yapmıyorduk ama yaptık bugün. Hoşumuza gitti yani. Tavsiye ederim. Şu andaki Nikolas Koy değil mi burası?
Aynen.
Güzel. Çok teşekkürler.
Şeyde de var. Burada Ringo var. Ringo binebilirsiniz burada. Hayır oğlum.
Ringo ne? Ha, o şeyin arkasını bağlar uçma şey değil mi?
Su sporları. Aynen.
Ne kadar alıyorlar? Ne kadar fiyat?
75 kişi başı.
Kişi başı 75. 4, tamam. Güzel bir şey yani. Oldu. Çok teşekkürler. Kameraman da teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sağ olun, var olun.
Evet.
Çekiyor muydu? Welcome on board. This is Captain Fatih, Fatih Mehmet Soysal.